Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Paint'te bir resmi nasıl döndüreceğinizi elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, döndürmek istediğiniz resmi Paint'te açın. Daha sonra bende Home ama bu sekme eğer Paint'i Türkçe kullanıyorsanız ismi giriş olması lazım. Bu sekmenin seçili olduğundan emin olun. Resmi döndürmek için imaj grubu altındaki döndür aracını kullanacağız. Bu araç 5 adet seçenekten oluşuyor arkadaşlar. Bunlardan benim en çok kullandığım genellikle yatayda ve dikeyde döndürme. Bunların ne olduğunu sizlere hemen açıklayayım. Örneğin bu resimde kedi sağa bakmakta. Bu kedinin ben sola bakmakta bakmasını istiyorum. Bunu döndür menüsünden dikey eksende döndürü kullanarak gerçekleştirebilirim. Bu seçeneği tercih ettiğimde gördüğünüz üzere resmimiz dikey eksende tam tersine dönmüş oluyor. Aynı şekilde örneğin bu kedinin ters durmasını istiyorsam fotoğrafta yatayda döndür seçeneğini tercih edebilirim. Bu seçeneği tercih ettiğimde gördüğünüz üzere yatay eksende resmimiz tersine döndü. Tekrar aynı seçeneği seçersem gerçekleştirmiş olduğum bir önceki işlemi geri almış olurum. Şimdi dilerseniz sağ ve sola döndürmeye bir göz atalım. Sağa döndürme resminizi saat yönünde 90 derece sağa döndürür. Gördüğünüz gibi. Bu işlemi geri almak için resminizi 90 derece sola, yani saat yönünün tersine döndürebilirsiniz. 180 derece döndürme resminizi saat yönünde 180 derece döndürür arkadaşlar. Gördüğünüz üzere resmim saat yönünde 180 derece döndü. Tekrar döndürdüğümde bir 360 derece döndürmüş olacağım ve resmim eski haline gelecek. Bu gördüğünüz işlevleri kendiniz de uygulayarak bu konuda uzmanlaşabilirsiniz. Öncelikle öğrenmeye zaman ayırdığınız için ve videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa bunları da yorumlarda sormaya lütfen çekinmeyin. Bir sonraki videomuza dek hepinize iyi paintler diliyorum.